Merhaba sevgili hocam, Biosem YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle beraber 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı sınavını yapacağız. Bu çözeceğimiz sınav kolay orta formatta hazırlamış olduğum sınav. Bu sınavın bir de orta zor formatta videosu olacak. Onu da izlemeni öneririm. Bu sınavların PDF'lerini biosembiyoloji.com adresine yükledim. Oradan ücretsiz olarak indirip kendini de benden evvel deneyebilirsin. Ya da sınavı benimle beraber çözebilirsin. Kıymetli hocalarımın hazırlamış olduğu diğer branşlara ait sınavlara erişmek istersen de aşağıya bırakmış olduğum linke tıklayarak hocalarımın sınavlarına ulaşabilirsin ve çok daha hazır bir şekilde sınavlara girebilirsin. Hala kanalıma abone değilsen de kanalıma abone olursan çok memnun olurum. Desteğin için çok teşekkür ederim. Hazırsak sorularımızı çözmeye başlayalım sevgili hocam. Hocam sınav kağıdını önüme aldığım zaman benim öğrenciyken ilk yaptığım şey sol üst köşeye adımı, soyadımı, sınıfımı ve numaramı yazmak. Bu sayede biraz heyecanımı atlatmış oluyordum. Sana da bu şekilde yapmanı tavsiye ederim. Bu sınavda sevgili hocam 9 tane sana soru sordum. Doğru yanlış, boşluk doldurma, klasik ve test soruları var. Gerçek sınavında da güzel notlar almanı canı gönülden diliyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Beraber sorularımızı çözmeye başlayalım hocam. İlk sorumuz hücre bölünmesinin nedenleri nelerdir? Kısaca açıklayınız ve bölünmeyen hücrelere 2 adet örnek veriniz demiş. Hemen hocam söyleyelim, hücremizin bölünmesinin sebepleri nelerdi? 1. Hücremiz büyüdüğü zaman yüzeyi ne olarak? Kare olarak artıyordu. Hacmi ne olarak artıyordu? Küp olarak artıyordu. Yüzey bölü hacim oranı ne oluyordu değerli hocam? Bozuluyordu. Yüzey bölü hacim oranı bozulduğu zaman bizim hücremiz bölünmek istiyordu. Bir diğer neden hocam da hücremiz küçükken çekirdeğin yönettiği alanla hücremiz büyüdüğü zaman çekirdeğin yönettiği alan birbirinden farklı. Çekirdek zamanla bu geniş alanı yönetememeye başlar. Dolayısıyla hücremiz bölünmek ister. Bir başka ifade daha söyleyelim. Hücremiz büyüdükçe ne zorlaşma başlar? Söyle bana. Madde alışverişi zorlaşır sevgili hocam. Bundan dolayı hücremiz ne yapmak ister? Bölünme ihtiyacı hisseder. Tekrar edelim. 1. Yüzey bölü hacim oranı bozulursa. 2. Çekirdek hücreyi kontrol etmekte zorlanırsa. 3. Madde alışverişi zorlanırsa hücremiz ne yapmak ister? Bölünmek ister. Peki bölünmeyen hücrelere örnek verelim iki tane. Kim bölünmez diyorduk hocam? Gözümüzdeki retina hücreleri ne olmaz? Bölünmezler. Bir tane daha var. Ne diyelim? Olgun al yuvar hücreleri değerli hocam bölünmezler. Bunlara da iki tane örnek verdik. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz hocam. İki nolu sorumuza bakalım. Mitotik evrede görülen çekirdek bölünmesi yani karyokinez basamakları nedir? Sadece isimlerini yazınız demiş. Neler olup neler bittiğini sormamışız hocam. Ne yapıyorsun? Hemen sana söyleyelim. Çekirdek bölünmesinde ilk evremiz kim? Profaz evresi çekirdek bölünmesinin ilk başladığı basamak. Profaz evresinde çekirdek zarı eriyordu. Çekirdekçik eriyip kayboluyordu. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşüyordu. Sonra kim hocam? Metafaz evresi kromozomların ekvatoral düzleme dizildiği evredir. Sonra kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre kim hocam? Anafaz evresi ve son tekrardan profazın tersi gerçekleşir ve çekirdeklerin tekrar oluştuğu, çekirdekçiğin meydana geldiği evre kimdir diye sorarsak diyelim telofaz evresi. Bu evrelerin isimlerini yazınız demiş. İsimlerini yazdık ve bu soruyu da yaptık. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz hocam. 3 nolu sorudayız. 2n eşittir 20 kromozomlu bir hücrenin ifadelerini hesaplayınız demiş. A şıkkına bakalım.
4 defa mitoz bölünmesiyle oluşacak hücre sayısı. Biliyorsun ki mitoz bölünmede oluşan hücre sayısını neyle hesaplıyorduk? 2 üzeri n formülüyle hesaplıyorduk. 4 kere bölünüyorsa 2 üzeri 4'ten kaç yapar sevgili hocam? Ne diyorsun? 16 tane yeni yavru hücre oluşur. B şıkkına bakalım. Mayoz bölünme sonucunda oluşacak hücrelerin kromozom sayısını sormuş. Biliyorsun ki mayoz bölünmede kromozom sayısı 2n'den n'e düşer. Bizim hücremiz 2n eşittir 20 idi. Mayoz bölünmeye geçirdiği zaman oluşan hücreler n kromozomludur. 2n 20 ise n kaçtır? N 10'dur. Oluşacak olan hücrelerin kromozom sayısı kaçtır derlerse cevabımız 10'dur diyoruz sevgili hocam. Geldik hocam doğru yanlış sorularına birlikte bakalım. Bitki ve hayvan hücrelerinde sitoplazma bölünmesinde boğumlanma gerçekleşir. Ne cevap veriyorsun? Hocam hayvan hücrelerinde tamam boğumlanma olur ama bitkilerde boğumlanma değil, aralamel oluşumu gerçekleşir. Bu ifade için nedir diyor sevgili hocam? Yanlıştır dedim. İkinciye bakalım. Mayoz bölünmede önce kardeş kromatitler sonra homolog kromozomlar zıt kutuplara çekilir. Diyorsun ki hayır hocam, tam tersi demesi gerekir. Önce homolog kromozomlar sonra kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilir. Dolayısıyla bu ifademizde yanlıştır diyoruz. Bir sonrakine bakıyorum. İnterfazın S evresinde DNA kendini eşler ve DNA miktarı iki katına çıkar. Doğrudur hocam. DNA replikasyonu DNA'nın kendini eşlemesi, iki katına çıkartması demektir. Bu ifade için doğrudur dedim. Bir sonraki ifademize bakalım. Mayoz bölünmeyle sperm, yumurta gibi üreme hücreleri üretilebilir demiş. Ne diyorsun? Evet hocam, üreme hücrelerimiz, gametlerimiz mayoz bölünmeyle üretilebiliyorlar. Dolayısıyla bu ifade için doğrudur dedim. Hem mitoz hem de mayoz bölünmede kardeş kromatitlerin ayrılması ortak olarak gerçekleşir demiş. Evet hocam, mitoz bölünmede de mayoz 2'de de kimler ayrılıyor? Kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Dolayısıyla bu ifade için doğrudur dedim. Bitkilerde ve hayvanlarda iğ ipliği sentrozom organeli tarafından üretilir diyor. Ne cevap veriyorsun? Hocam evet, hayvanlarda iğ ipliği sentrozom tarafından üretilir ama bitkilerde sentrozom yok. Dolayısıyla sevgili hocam bitkilerde bu işi sitoplazmadaki özel proteinler yapar. İkisi için ortaktır diyemeyiz. Bu ifade için nedir diyoruz? Yanlıştır diyoruz. Diğer ifademize bakalım. Vücut kromozomlarına otozom, cinsiyet kromozomlarına gonozom denir. Evet hocam, hemen minik bir örnek vermek istiyorum. Biz 46 kromozomlu canlılarız. Kromozom formülünü yazınız derse ne cevap veriyorsun? 44 artı XX eğer dişi ise ya da 44 artı XY yazıyoruz. Şurada görmüş olduğumuz 44'ler bizim vücut kromozomlarımız, yani otozomlarımız. Peki şu yanda gördüğümüz XX'ler, XY'ler ne olur dersek onlara da biz hocam gonozom diyoruz. Dolayısıyla vücut kromozomlarına otozom, cinsiyet kromozomlarına gonozom denir ifadesi doğrudur sevgili hocam. Hemen artımızı koyalım kenara. Sonraki ifademize bakalım. Karyokinez evresi profaz, metafaz, anafaz ve telofaz olmak üzere 4 evreden meydana gelir. Evet hocam, biraz evvel de yazmıştık zaten klasik sorumuzda, bu ifade içinde doğrudur dedim. Son iki doğru yanlış sorumuza bakalım. Eşeysiz üremede yeni oluşan canlılar ata canlıyla aynı genetik yapıya sahiptir. Evet hocam, eşeysiz üreme mitoz bölünme esasına dayanır. Kalıtsal çeşitlilik görülmez diye ifade ediyoruz. Oluşan canlılar ata canlıyla aynı genetik yapıya sahiptir. Dolayısıyla bu ifade içinde doğrudur dedim.
Diyor ki sinapsis, tetrat, homolog kromozomların ayrılması olayları nerede gerçekleşir diyor. Söyle bana. Mitoz bölünmede ne cevap veriyorsun? Hocam sinapsis, tetrat, homolog kromozom ayrılması görüyorsan mayoz bölünmeden bahsediyordur. Bu ifade için yanlıştır dedik ve doğru yanlış sorularını tamamlamış olduk hocam. 5 nolu soruyla devam ediyor sevgili hocam. Aşağıda kromozoma ait bölümler verilmiş. Bu kısımları isimlendiriniz demiş. Hemen hocam şurada görmüş olduğun kendini eşlemiş olan kromozomlara bakalım. Biz bu kromozomlara ne diyoruz? Kardeş kromatit diyoruz. Hemen buradaki kısmımıza kardeş ne yazalım? Kromatit yazalım. Hocam kromozomların ortasındaki halkasal bölgeye ne ad veriyoruz dersek center merkez demek. Sentromer merkezin merkezi. Ben öyle aklımda tutuyorum. Bu bölgeye ne ad veriyoruz diye sorarsak söyleyelim. Sentromer diyoruz. Sentromerin yanında iki tane mor renkli protein görüyoruz. Biz bunlara ne ad veriyoruz dersek iğ ipliklerinin tutunduğu proteinlere verdiğimiz isim kinetokor ismini veriyoruz. İğ iplikleri buraya tutunur ve kromozomları zıt kutuplara hareket ettirir. Peki şuradaki kinetokorlara tutunanlar kimlerdir diye söyledik zaten ismini. Nedir hocam dersek biz bu yapılara da İ ipliği ismini veriyoruz ve bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk sevgili hocam. Altınoğlu sorudayız hocam. Mitoz bölünmede gerçekleşen olayların gerçekleşme sırası nasıl olmalıdır diyor. Bir tane kodlama var hocam. Mutlaka duymuşsundur diye tahmin ediyorum. İPMATS. Nedir hocam İPMATS diye sorarsak söyleyelim. Bir hücre bölünmesi öncesindeki hazırlık evresi interfazın i'si. Karyokinez evreleri olan profaz, metafaz, anafaz, telofaz, bir de sitoplazma bölünmesini ifade eden sitokinez. Sorunun kenarına bunu yazdıktan sonra çözmek biraz daha kolay olur. Önce DNA eşlenmesi aramalısın. Hocam şıklara bakıyorum. Bu evreleri sıralarken önce DNA'nın eşlenmesini arıyorum. 5 nolu ifadeye bakalım. DNA molekülünün kendini eşleyerek iki katına çıkması. İlk olarak bu gerçekleşir. O zaman neyle başlayalım? 5 ile başlayalım. Sonra çekirdek zarının erimesiyle ilgili bir ifade bakıyorum. Bir de diyor ki çekirdek zarı ve çekirdekçiğin erimesi değil, yeniden oluşması. Sanki bu olay nerede? Telofazda. Bir nolu ifadeyi sona doğru yapacağız. Sonra bakıyorum hocam. Kromatin ipliğin kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşmesi. Bak bu olur. Nerede olur? Profazda olur. O zaman 5'ten sonra kim geliyor? 4 geliyor. Daha sonra kromozomların ekvatoral düzleme çekildiği metafaz evresi aradım. Yok ama ikinci öncülde kardeş kromatitlerin İ iplikleriyle hücrenin zıt kutuplarına çekilmesinden bahsetmiş. Hangi evre? Anafaz. O zaman ne olması lazım dersek 5, 4 sonra 2'yi alalım. Sonra hocam telofaz evresinde olmasını bekliyorsun. Biraz evvel söylemiştik. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin yeniden oluşması telofaz evresidir. Dolayısıyla 1'i buraya yazdık. Son olarak ne kaldı dersek sitoplazma bölünmesiyle iki yavru hücrenin oluşması yani sitokinez. En sona da kaçı yazdık? 3'ü yazdık. Dolayısıyla olayların gerçekleşme sırası nasıl olmalıdır derse söyle bana 5, 4, 2, 1, 3 şeklinde olması lazım sevgili hocam.
Geldik 5 nolu soruya hocam. Mayoz bölünmenin özelliklerinden 3 tanesini yazınız demiş. Beraber yazalım hocam. Mayoz bölünmeyle ne görülür dersek kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Mayoz bölünme sayesinde kromozom sayısı 2n'den kaça düşer hocam? N'e düşer, yarıya iner. Ve mayoz bölünmeyle gamet yani üreme hücresi. Nedir hocam onlar? Sperm gibi, yumurta gibi üreme hücreleri hangi bölünmeyle oluşturur derlerse mayoz bölünmeyle oluşur ve bu sayede bu sorumuzu da çözmüş bulunduk. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz sevgili hocam. 8 nolu sorudayız hocam. Epitel hücrelerinde 46 kromozom bulunan erkek bir memeli canlıda ifadelerini hesaplayınız demiş. Bu soruda epitel hücresi ne hücresidir? Önce bunun cevabını vermen lazım. Bu epitel hücresi vücut hücresidir. Vücut hücreleri kaç n kromozomludur? 2n kromozomludur. 2n eşittir kaç yazıyor burada? 46. Hemen şuraya 46'yı yazmanı istiyorum. Sonra şunu yapmanı istiyorum. 2n 46 ise n kaçtır sevgili hocam? Hemen bana diyorsun ki n eşittir hocam 23'tür diye bunun ifadelerini yazdık. Bu yazdıklarımız bizim kromozom sayıları. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. 2n eşittir 46 kromozomlu ve n eşittir 23 kromozomlu bir canlının kromozom formüllerini yaz derse şunu yapıyorsun. Burada görmüş olduğun 46'yı şu şekilde formülize ediyorsun. 44 artı erkek bir memeli dediği için ne yazıyoruz? XX, XY ne diyorsun? XY yazıyoruz. N eşittir 23'ü de şu şekilde gösteriyorsun. Toplamı 23'ü verecek şekilde yazman gerekir. Ne demek hocam bu? Yani şöyle yapıyorsun. 22 artı X aferin ya da 22 artı Y olabilir. Bak buradaki kromozomları topladığın zaman kaç ediyor? 23 ediyor. Bu şekilde kromozom formüllerini yazdık. Şimdi soruyu daha rahat çözebiliriz. A şıkkına bakalım. Profaz 1 evresindeki oluşan tetrat sayısını sormuş. Tetrat sayısı neye eşittir? N'e eşittir. N eşittir kaç? 23 diyoruz ve 23 tane tetrat görülür diyoruz sevgili hocam. B şıkkına bakalım. Oluşturacağı gametlerin kromozom formülü. Bak kromozom sayısı değil, formülü. Ne yapacağız hocam? Söyleyelim. 2n 46 ise n kaçtır? 23'tür. Peki soruyu böyle 23 yazsak bıraksak olur mu? Olmaz. Ne yapacaksın? Kromozom formülü dediği için 22 artı x aferin 22 artı y diye bırakabilirsin. Dişi deseydi 22 artı x diye bırakabilirdin. C şıkkına bak. 3 mitoz sonucunda oluşan hücre sayısı demiş. Mitoz bölünmede sevgili hocam hücre sayısı artıyordu. Hangi formülle? 2 üzeri n ile bulmuştuk. 3 kere bölünüyorsa 2 üzeri 3'ten kaç yapar? 8 tane yavru hücremiz oluşur. D şıkkına bakalım. Vücut hücresindeki otozom bölü gonozom oranı. Otozomun ve gonozomun ne olduğunu biliyorsun. Otozom vücut kromozomu, gonozom cinsiyet kromozomu demiştik. Peki bu canlı 46 kromozomluydu. 2n eşittir 46'yı nasıl gösteriyorduk kromozom formülünü? Söyle bana. 44 artı XX ya da XY. Buradaki bireyimiz erkek birey olduğu için XY yazdım. Soru benden ne istiyor? Otozom bölü gonozomu istiyor. Hemen yapalım. 44 bölü kaç diyorsun? 2. Ne yapar sevgili hocam? 22 diyorsun ve bu şekilde D şıkkında yapmış olduk. E şıkkına bakalım. Mitozun anafazında bir kutba çekilen kromozom sayısı. Hücre kaç kromozomluysa her kutba o kadar kromozom çekilir. Hücremiz 46 kromozomluysa yukarıdaki kutba 46 kromozom, alttaki kutba da 46 kromozom çekilir ve hücre bölünmesi tamamlandığı zaman her hücre kaç kromozomlu olur derlerse 46 kromozomlu olurlar. Bu şekilde sorumuzu cevapladık. Bir sonraki soruyla devam edebiliriz sevgili hocam. 9 nolu sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıda mitoz bölünme evrelerine ait şekiller verilmiş. Şekillerin hangi evreye ait olduğunu yaz demiş. Kolay bir soru. Hemen şurada gözümü çarpan bir evre var. Hocam eğer burada DNA molekülü kısalıp kalınlaşmadıysa, çekirdek içerisinde duruyorsa ve sentrozom gördüğünüz üzere daha kendini henüz eşleyememiş, hücremiz hangi evrededir derlerse cevabı ne olsun? İnterfaz evresi olsun. Güzel. Peki şuraya bakmanı rica ediyorum. Hocam burada kardeş kromatitlerin birbirinden ayrıldığını görüyorsun. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyorsa hangi evre? Anafaz evresi. Aferin hocam. Peki alt taraftaki evremize bakalım hocam. Burada sentrozomların zıt kutuplara gittiğini görüyorum ve çekirdek içerisinde bulunan kromatin iplikler yavaş yavaş kromozoma dönüşmüş. Bu evremiz hangi evredir dersek ne cevap veriyorsun? Profaz evresidir. Bir sonraki basamakta ne olacak? Çekirdek zarı iyice erimeye başlayacak. Yan taraftaki evremize bakmanı rica ediyorum. Hücremiz hangi evrededir? Telofaz. Nereden anladım telofaz olduğunu? Çünkü hocam hücremizde iki tane yeni çekirdek oluştuğunu görebilirsin. Aha, hücrenin neresine? Tam ortasına dizilmişler. Hangi evredir dersek kromozomların ekvatoral düzleme dizildiği evre. Aferin, duydum seni. Ne cevap veriyorsun? Metafaz evresidir diyoruz ve bu sorumuzu da çözmüş olduk sevgili hocam. Son sorumuz eşey süreme ile ilgili bir soru hocam. Yukarıda eşey süreme çeşitleri verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkına bakalım. Deniz yıldızı ve kertenkele 4 nolu üreme ile birey sayısını arttırabilir. 4 nolu üremeye bakıyorum, ne? Rejenerasyon. Hocam deniz yıldızı rejenerasyonla üreyebilir ama kertenkele rejenerasyonla kopan kuyruğunu ne yapıyordu? Onarabilir. Dolayısıyla sanki cevap ne gibi? A şıkkı gibi ama diğer şıklara da bakmanı tavsiye ederim. B'ye bakalım. Bal arılarında görülen üreme çeşidi 6 yani partenogenezdir. Evet hocam bu bilgi doğrudur. C şıkkına bakalım. Bakteri ve arkelerde bir nolu bölünme görülür. Yani bölünerek üreme, ikiye bölünerek üreme. Doğru bir ifadedir. C şıkkı için de doğrudur dedim. Denizli'ye bakıyorum. D şıkkına bakalım. Bitkiler 5 nolu üreme ile birey sayılarını arttırabilir demiş. Hangi üreme sevgili hocam? Vejetatif üreme. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. D de doğrudur dedim. Son şıkkımıza bakalım. Bazı mantar türlerinde 3 nolu üreme çeşidi görülür diyor. 3 nolu üreme kim? Sporlu üreme. Mantarlarda sporlu üreme görülebilir ve hangisi yanlıştır diye sorulduğu için doğru cevap ne olur diye sorarsak söyleyelim. A şıkkı yanlış cevabımızdır. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk sevgili hocam.
Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım sınavın gayet güzel geçer ve çok yüksek notlar alırsın. Bizi de gururlandırırsın. Yüksek notlar aldığınız zaman gerçekten seviniyoruz. Ama sınavdan yüksek not almak değil, aslında ne yapmak? Konuyu iyi öğrenmek. Sevgili gençler, sınavların notlarını yıllar geçtiği zaman zaten aklınızda tutmayacaksınız. Hatırlamayacaksınız bile. Diyeceksiniz ki böyle bir sınav vardı geçmişti diyeceksiniz. Bu sınavın orta ve zor formatta bir halini daha hazırladım. Şuraya bırakmış olduğum karta tıklayarak oraya gidip onu da izleyebilirsin ve sınava daha hazır olabilirsin. Hala kanalıma abone değilsen de kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki sınav hazırlık videosunda görüşmek üzere sevgili hocam. Bay bay. Hoşça kal.